SkySpor ekranlarından herkese merhaba. Sky Panorama'nın yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Her hafta olduğu gibi Aydın Cingöz'le beraber haftanın gündemini değerlendireceğiz. Abi hoş geldin.
Merhaba Emre.
Hafta yine aslında alevli.
Evet.
Zirve yarışında derbiye bir puan farkla gideceğiz haftaya. Ondan öncesinde Avrupa maçları iki takımında.
Evet.
İlk başta abi çok kısa bir derbi yorumunu alıp devam edeceğim.
Öncelikle iyi maç olmasını bekliyorum ama sanki yine sıkıcı bir maç bizi bekliyor. Çünkü bir puanlık fark var ve iki tarafta beraberlik işimize gelir noktasında hareket ederlerse eğer büyük problemli, yani sıkıntılı bir maç olur ama onun dışında çata çat bir maç olması bekleniyor. Özellikle bu maçın Fenerbahçe açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben bir puan iyidir kafasıyla Galatasaray açısından mantıklı bir durum. Çünkü Galatasaray önde ve Fenerbahçe deplasmanına gidiyor. Buradan bir puan ikili averaj açısından da kendi evinde oynayacağı maç açısından da önemlidir ama Fenerbahçe açısından bu maç sadece bir maç değil. Bu maç aynı zamanda Galatasaray'ı yenerek son yıllarda Galatasaray'ın üstün olduğu ligde onun önüne geçmesi anlamına geliyor. Yani Galatasaray'ın kaybettiği dönemlerde kazanan ve derbide güçlü oynayarak kazanan Fenerbahçe aynı zamanda yeni bir başlangıcı da beraberinde getirir. Yıllardır şampiyon olmaya çalışan Fenerbahçe açısından en kritik, en güçlü, kendisini en iyi hissedeceği döneme girer. Eğer bu anlayışla sahaya çıkarsa ki mutlaka çıkacaktır. Dolayısıyla bu maç Fenerbahçe açısından bence olmazsa olmaz. Eğer Galatasaray tekrar kazanırsa Fenerbahçe'yi ben ciddi bir krize sokacağını düşünüyorum. Galatasaray'ın zaman zaman geçen yıllarda bunu yaşadık. Yani düştüğü dönemlerde Fenerbahçe maçları çok etkiliydi ve sonuç aldı ve krizden çıkmayı başardı. 3 aşağı 5 yukarı benzer koşulları olduğunu düşünüyorum ama Galatasaray açısından beraberlik normaldir ama Fenerbahçe açısından galip gelmek bambaşka bir dönemi başlatacaktır. Dolayısıyla Fenerbahçe açısından hedef galibiyet olmalı. Yani galibiyete çıkmalı. Beraberliği oynayan bir hocayı camiası da kabul etmez bu saatten sonra, onu da söyleyeyim.
Bu hafta sonu oynanan iki maçta da aslında iki takım için çok kritikti.
Evet.
Aslında biraz da zorluydu.
Evet.
Fenerbahçe için ilk devresi oldukça zorlu geçti. İlk başta Rize maçıyla başlamak istiyorum.
Başlayalım.
Hem Rize hem de Fenerbahçe aslında hakemden şikayetçiydi maç sonrasında.
Hakeme gelelim ama şunu söyleyeyim. Şimdi Fenerbahçe'de şu vardı. Öne geçtiği maçlarda da tedirginlik vardı Fenerbahçe'de. Fenerbahçe ya kaybederse diye ve geçen dönemlerde, geçen sezonlarda bunu Fenerbahçe çok kez yaşadı. Şimdi son dönemlerde Fenerbahçe geriye düşse bile kazanır algısını oluşturdu. Bunu başardı. Yani Beşiktaş maçında yaptı, son Rize maçında yaptı. Yani 2-0'dan dönüyorsun ve maçları alıyorsun. Ama bunu buradan özellikle vurgulamak isterim. Galatasaray maçında aynı senaryo olursa, yani sen böyle 2-0 falan geriye düşersen Galatasaray ne Beşiktaş'a benzer ne Rize'ye benzer. O maçı kurtarma şansı çok zor olur. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin öncelikle bu geriye düşme sorununu da çözmesi gerekiyor. Çok eğlenceli maçlar oluyor, çok güzel maçlar oluyor ama o maç Galatasaray maçı değil. Yani Fenerbahçe açısından en önemli unsur döndürebiliyor artık Fenerbahçe maçları. Oralardan sonuç alabiliyor ama Galatasaray maçında aynı senaryo yaşanırsa Fenerbahçe'nin çok büyük sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin öncelikli çözmesi gereken konunun bu geriye düşüşleri de bir an önce çözmesi gerektiğini düşünüyorum.
Abi sana şöyle bir destek vereceğim. Fenerbahçe Süper Lig tarihinde üst üste iki deplasman maçını artı 2 farkla geri düşmesine rağmen kazanan ilk takım olmuş.
Evet.
Sonrasında da hakeme geçiş yapalım.
Geçelim.
Oldukça tartışılan bir hakem kararları oldu maç içerisinde. Hem Rize hem de Fenerbahçe şikayet etti.
Yani Fenerbahçe'nin burada hakemle ilgili isyanı doğru bir isyan. Çünkü iki pozisyonda da, yani Rize'nin attığı iki golde de en azından ortak kanaat hakemlerin yanlış karar verdiği yönünde. İlk golde özellikle işte Fred'in yüzüne gelen oyuncunun eliyle ilgili olarak VAR devreye girebilirdi. Ama ikinci frikikten atılan golden önceki pozisyonla ilgili VAR zaten devreye giremez. Yani hakem bir faul verdi ve devamında Rizeli oyuncu çok iyi bir gol attı. Ama burada şunu da söylemek lazım. Birazdan Galatasaray meselesine geldiğimiz zaman da göreceğiz. Ben açıkçası hakemlerin ciddi bir baskı ortamı var ve bu ortamda ister istemez verdikleri kararlarla ilgili olarak bu baskı ortamına yenildiklerini de düşünüyorum. Yani sürekli VAR'a giden hakemlerden artık VAR'a daha az gitmeye başlayan hakemleri biz bu hafta görmeye başladık. Orada da yanlış kararlar var. Dolayısıyla hakemler ve VAR organizasyonları arasında bir bağlantısızlıkla birlikte şöyle bir problem var. Gitmesi gereken yerde gitmiyorlar. En azından bu hafta biz bunları gördük ve Fenerbahçe Rize maçında belirgin şekilde özellikle ilk Rize'nin golünde olması gereken şey VAR'ın devreye girip meseleye bakmasıydı. Orada bakmaması VAR açısından bir problemdir. Hakem her dönem tartışılacaktır ama bu dönem hakemler açısından çok daha tartışmalı bir dönemi beraberinde getiriyor. Şunu söyleyebilirim, yani bunu ispatlayamam ama şöyle olduğunu da düşünüyorum. Hakemler üzerindeki bu bahis tartışmaları ister istemez onların yönetimlerini doğrudan bence etkiler hale geldi. İyi mi olacak, kötü mü olacak, bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Abi bir de Fenerbahçe maçında aslında en kritik konulardan bir tanesi de sosyal medyada bir görüntü düştü. Ederson'un Rizespor tribünlerine yaptığı bir hareket var.
Evet.
Geçen dönemlerde Icardi aslında benzer bir hareket yapmıştı ve bir maç ceza almıştı.
Eskiden özellikle yayıncı kuruluşta bu görüntülerin olması önemliydi. Yani yayıncı kuruluşta varsa bu görüntüler üzerinden ceza veriliyordu. Icardi'nin görüntüsü bildiğim kadarıyla yayıncı kuruluş görüntüsü değildi.
Değildi.
Tribünden çekilen bir görüntüydü. Şimdi benzer bir pozisyon var. Dolayısıyla bu hafta biz bunu konuşacağız. Evet, Icardi o hareketten ötürü o cezayı verdiysen sen Ederson'a da o cezayı vermek zorundasın artık.
Peki Ederson buradan ceza alırsa ve derbide olmazsa nasıl bir şey bekliyor olur Fenerbahçe'yi?
Evet. Fenerbahçe açısından ciddi bir problem olur. Çünkü Ederson Fenerbahçe'nin oyununda kilit isimlerden bir tanesi ve dolayısıyla en kritik maça Ederson'suz çıkmak Fenerbahçe açısından problem teşkil eder. Bu haftanın ana gündem maddelerinden bir tanesi bu olacak ve Ederson'un olmaması ister istemez Fenerbahçe'yi etkiler.
Abi bir de Tedesco'nun aslında ikonikleşen bir galibiyet sevinci var. Takımla beraber gollere, takımla beraber sevinmeyi çok seviyor ve çok da güzel görüntüler veriyor aslında. Futbolun sevdiğimiz yanlarından bir tanesi. Tedesco ile ilgili de bir yorumunu almak isterim. Büyük bir krizden çıktı ve artık eleştirilerden ziyade kredisi olan bir teknik direktör haline geldi.
Galatasaray maçını kazanması demek Tedesco'nun kredisini katlaması anlamına gelecektir. Az önce söylediğimi tekrarlayayım. Evet, Fenerbahçe kazanarak devam ediyor. Her maç final. Tedesco bunları oynadı, başardı. Adamın hakkını da teslim etmek lazım. Ama Galatasaray maçı öncesi sorun şu: Fenerbahçe geriye düştüğünde çevirmeyi başardı. İkidir bunu yapıyor. Galatasaray maçında böyle olacaktır diyemeyiz. Ama belli ki hocayla takımın kimyası tuttu. Çözmesi gereken şeylerin başında Fenerbahçe'nin kolay gol yemesi meselesi var. Bu sorunu bir an önce çözmesi gerekiyor. Yoksa 1 olur, 2 olur, 3, 4'te ciddi bir kriz yaşarsın.
Fenerbahçe'yi şu konuyla kapatarak Galatasaray'a bağlayacağım abi.
Derbi biliyorsun pazartesi günü.
Evet.
Galatasaray bu akşam salı günü Union Saint-Gilloise'yi evinde ağırlayacak Avrupa maçında.
Evet.
Fenerbahçe'de Ferencvaros'u perşembe günü ağırlayacak. Bu Fenerbahçe'nin dinlenme aralığı daha az oluyor. Bu derbiye bir etkisi olur mu?
Ne yapalım abi? Ya olur ya da olmaz. Biraz da buralardan sıyrılmak lazım. Yapacak başka bir şey yok yani. Galatasaray'a UEFA salı veriyor. Fenerbahçe'ye perşembe veriyor. Mecburen yani statü gereği Şampiyonlar Ligi salı çarşamba oynuyor. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde olduğu için perşembe oynuyor. Bunların artık bir şeyde kalmaması lazım. Yani bir bahanesi de yok. Biz az dinlendik, az oynadık bilmem o zaman çıkma, o zaman oynama derler ve zaten bu büyük paralar, bu büyük itibar da bu oyunculara, bu hocalara bu işleri çözebilsinler diye veriliyor. Biz bence meseleye bu kadar ne kadar böyle bakarsak insanların elinde bahaneyi almış oluruz. Yapacak bir şey yok yani. Perşembe, pazartesi, salı, pazartesi. Bugün Fenerbahçe açısından bir sorun gibi görünse de belki maçı kazandığında sorun olarak algılanmayacak konulardan bir tanesi. Hiç gündeme gelmeyecektir yani. Ama bu gerçek yani, bunu değiştiremez. Takımların buna takılmaya hakkı yok.
Galatasaray'da geçiş yapmış olalım. Gençler Birliği'ni evinde ağırladı. İlk yarı çok zorlandı ama ikinci yarı geri dönmesini bildi.
Evet.
Icardi'nin golüyle beraber aslında bir geri dönüş ateşi yandı ve Galatasaraylılar 3 puanı hanesine yazdırdı. Okan Buruk'un kararlarıyla eleştirildi. Kadro tercihi eleştirildi. Yusuf Demir de oyuna sonradan girip tekrar çıktı.
Sakatlıktan ötürü Yusuf Demir girdi. Performans veremeyince hoca onu oyundan aldı. Galatasaray üzerinde şunu söylemek lazım. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi gidiyor. Çok üst düzey performanslar sergiliyor. Galatasaray'ın lig performansı son dönemde iyi değil. Yani Trabzon maçı, Kocaeli maçı, Gençler Birliği maçını evet Galatasaray kazandı ama oyun olarak Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nin arkasında olduğunu söylemek lazım. Şampiyonlar Ligi'nde güçlü, çok tempolu, yüksek tempoda oynayan bir Galatasaray ligde aynı şeyi yapamıyor. Oyun olarak ligde Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı oyunun yarısına bile yaklaşamadığını söylemek lazım. Kocaeli'de kaybetti. Gençler Birliği karşısında geri düştü, öne geçti. 2-2 tekrar 3-2 oldu. Yani Galatasaray burada puan kaybeder miydi? Olabilirdi, mümkündü. Ama şunu söylemek lazım tekrar. Galatasaray ligde son haftalarda iyi değil. Oyun olarak iyi değil. Ama oyun olarak iyi olmadığı dönemlerde Galatasaray Trabzon'la berabere kaldı. Kocaelispor'a yenildi. Geçmiş yıllarda Galatasaray ligde kötü oynadığı dönemlerde kazanıyordu. Şimdi kazanamama problemi var. Gençler Birliği maçında kazandı ama oyun o seviyede değil.
Abi bir de biliyorsun aslında Okan Buruk'un belki de en büyük problemi şu anda sakatlıklar oldu.
Evet.
Galatasaray'da çok fazla sayıda adale sakatlığı yaşanıyor.
Adale sakatlığı var.
Singo'yu kaybetti, Lemina'yı kaybetti şimdi. Belki oynayabilir derbide ama sonuçta bir sakatlık yaşadı.
Bu kadar çok bir takımda adale sakatlığı yaşanıyorsa eğer antrenman planlaması ile ilgili de bir problem vardır. Yoğunlukla ilgili de bir problem vardır ve Galatasaray çok kötü dönemde bu sakatlıklara yakalandı. Fenerbahçe derbisinden önce iki önemli oyuncusunu kaybetti. Lemina geçen yıl o derbilerin en önemli adamıydı. Galatasaray açısından ciddi bir eksik olarak değerlendiriyorum. Osimhen'in durumunu göreceğiz ama Galatasaray'da bu adale sakatlıkları konusu önümüzdeki günlerin de önemli tartışma konularından bir tanesi olacaktır. Yanılmıyorsam şey de adale sakatlığı yaşamıştı değil mi? İlkay Gündoğan da adale sakatlığı yaşamıştı ve sonrasında geri döndü.
İlkay Gündoğan hepsi aynı.
İşte Kaan Ayhan milli takımda adale sakatlığı yaşadı. Şimdi bu yoğun temponun getirdiği sorunlardan bir tanesi de budur. Yüksek temponun getirdiği sorunlardan bir tanesi de budur. Bu da o takımın hazırlığı, o takımın antrenman planlamasıyla doğru orantılı bir konudur. Burada kimseyi suçlamak için söylemiyorum. Çok yüksek tempoda maçlar oynuyorsun. Galatasaray'da oyuncular Şampiyonlar Ligi, milli takım ve lig üst üste bu maçlar oynuyor. İster istemez bu sakatlıklar da olacaktır. Ama hepsinin aynı döneme gelmesi ister istemez Galatasaray'ı etkiler.
Galatasaray maçında da hakem kararları oldukça tartışıldı abi. Galatasaray'ın bir Oldu. Barış Alper pozisyonu, penaltı beklediği pozisyonu paylaştılar.
Evet.
Sallai pozisyonunda bir kırmızı kart beklentisi oldu.
Yani Galatasaray açısından şöyle, Galatasaray'ın istediği ortam oluşmuş durumda. Hakemler ve federasyon konusunda onu söyleyeyim. Geçen yıllarda ne yaşanıyorsa aynı şeyler tekrar yaşanmaya başladı. Galatasaray bunu yapıyor. Galatasaray doğru zamanda hakemleri yakalıyor. Federasyon ve hakemlerin üzerine yürümeye başlıyor. Şimdi Gençler Birliği maçına gelelim. Salah'ın kırmızı kartı doğru mu?
Doğru.
Diyorlar ki Asensio pozisyonu, yani vicdan var. Asensio'nun pozisyonunda adam, Asensio çıkıyor, adam geliyor kafasını ayağının altına sokuyor. Burada ne yapıyor mesela? Salah'ın kırmızı kart görmesi kadar doğal bir şey yok. Ona kırmızı kart diyorlar zaten ama ona niye göstermedin? Şimdi nereye geliyor? Ha, bu sene hakemler bize karşı. Şimdi Galatasaray her sene bunu yapıyor. Bak bu sene de bu iş başladı. Bu iş Gençler Birliği maçı ile birlikte Galatasaray'da artık başlamıştır. Hakeme yürüyecekler. Federasyona yürüyecekler. Ben 1-2 haftaya bekliyorum. Metin Öztürk kalkıp kapı gıcırtısına federasyon istifa demeye başlayacaktır. Şimdi geçen Serdar Ali Çelikler söyledi. Güzel söyledi. Ben de ekleme yaparak devam edeyim. Şimdi son dönemde Fenerbahçe ile ilgili değerlendirmelerde ne var? Ali Koç gitti. Bir huzur geldi. Bu hedef almayan açıklamalar iyi açıklamalardır. Gerginlik yok. Tedesco için de aynı şeyler söyleniyor. Peki Okan Buruk'un sözlerine ne diyeceğiz? Abdullah Kavukçu'nun sözlerine ne diyeceğiz? Hani o taraf bunu yaparak doğru yapıyor ya. Bu tarafta bu sefer o gerginliği yaratmaya başlıyor. Dolayısıyla ona öyle buna böyle olmaz. Her dönem her kulüp kendi işine geldiği gibi davranır. Galatasaray için şu an o fırsatlar oluşmuştur. Şimdi Salah'ın pozisyonunda, gençlerli oyuncunun pozisyonundan bahsediyorum. Bence de kırmızı kart. Çünkü burada bu arada görüş ayrılıkları var. Kimisi kırmızı kart değil diyor. Kimisi hayır kırmızıydı yorumları var. Bence de kırmızı. Yani bileğin üstüne gelen pozisyonlarda ki mesela Fırat Aydınus diyor ki adamın diyor bacağı düz gitmiyor. Kırık şekilde topa müdahale ediyor ve devamında oyuncunun bacağına geliyor. Bence de kırmızı kart. Galatasaray ki beklendiği gibi o görüntüyü hemen Galatasaray paylaştı. O kamuoyunu yaratacaktır. Ama şunu da söylemek lazım. Okan Buruk mesela ne diyor? VAR'da diyor renge göre şey verilmemeli diyor değil mi karar?
Keşke forma rengi ayırt etmeden tüm pozisyonlara karışsalar. VAR için yapıyor bu yorumu.
Forma rengi, yani Gençler Birliği'nin korunduğunu söylüyor ya da aslında onu söylemiyor. Asensio'yu siz atmadınız diyor ama burada Salah'ı attınız diyor. Orayı hedef gösteriyor. Bu tartışmalar hep devam edecektir ama bu işin manşeti şu: Galatasaray hakemler konusunda ve federasyon konusundaki baskı yapma konusunda çok maharetlidir Galatasaray. İstediği koşullar Galatasaray açısından oluşmuştur. Mesela bu maçın VAR hakemi kim abi? Bülent Birincioğlu. Bu maçın VAR hakemi Bülent Birincioğlu. Galatasaray maçının hakemi Bülent Birincioğlu. Özellikle bu çok tartışılı, yıllardır tartışılıyor. Bu Galatasaray'ın Sivas maçında offside'ımız pozisyonu vardı ya. VAR Özgüç Türkalp diye. Hakeme diyor ki offside'ımsı gibi bir şey var diyor. Çizemiyorlar çizgi. Orada o çizgiyi çizen adam Bülent Birincioğlu. VAR hakemi. Demek ki hakemler sizin lehinize de aleyhinize de hatalar yapabiliyorlar. Okan Buruk tecrübeli bir teknik direktör. Ne zaman neyi işlemesini gerektiğini iyi biliyor. Galatasaray'da özellikle bu hakemler konusunda, baskı konusunda, doğru zamanda çıkış, doğru zamanda kamuoyunu yönlendirme konusunda Galatasaray gerçekten maharetlidir. Bunu da eleştirmek için söylemiyorum. Oyun böyleyse bu oyunun kurallarını Galatasaray bu şekilde tutmayı becerebiliyor.
Galatasaray için istediği koşullar oluşmuştur. Galatasaray Gençler Birliği maçında hakem doğrudan Galatasaray'ı ezmeye çalışmış mıdır? Böyle bir şey söyleyebilir misin? Mesela Gençlerli oyuncunun atılması da bence abartılıydı. Salah'ın pozisyonunda o oyuncuya kırmızı kart vermemesi hakemin hatalıdır ama onun dışındaki bütün kararlar doğru. Galatasaray burayı işleyecektir. Bundan sonra da devam edecektir. Galatasaray için istediği koşullar oluşmuştur.
Abi Galatasaray'ı kapatmadan önce şu konuya değinmek istiyorum. Uzun zamandır tartışılan bir isim vardı. Herkes belki de çok sevdiği için Galatasaray camiasını eleştiriyor.
Icardi.
Mauro Icardi.
Evet.
İzini tartışıldı.
Sorun çözüyor. Sorun çözüyor.
Maç sonu açıklaması var. Onu okumak istiyorum.
Oku.
Bence güzel bir açıklama, çarpıcı bir açıklama. Basında herkes çok fazla şey söylüyor. Özellikle Arjantin'e gitmemle alakalı. Ben Galatasaray'da bütün sorumluluklarımı yerine getiriyorum. Milli arada kızlarımı gördüm. 5 aydır görememiştim. Bana çok iyi geldi. Gördüğünüz gibi iyi bir şekilde geri döndüm. Ben sahada cevabımı veririm. Saha dışında kimseye kendimi açıklamak zorunda değilim.
Mutlaka herkesin alanı ve sınırı vardır. Icardi Galatasaray için önemli bir oyuncuydu. Şimdi Osimhen sonrası o sakatlığı ister istemez hani Osimhen Galatasaray'da o boşluğu büyük oranda doğal olarak doldurdu. Icardi konusunda oyuncunun o sakatlığı onu çok geri attığı bir gerçek. Icardi tabii bu sözleri söyleyecek. Geriye dönük Galatasaray'ın iki şampiyonluğunda Icardi'nin doğrudan etkisi vardır. Ama artık bu da bir sır değil. Icardi sözleşme almaya çalışıyor. Galatasaray'dan bir sözleşme almaya çalışıyor. Ama Galatasaray şimdilik o konuya sıcak değil. Sözleşme vermek konusunda sıcak değil. Osimhen oynamazsa derbi Icardi için çok kritik bir hale gelecektir. Icardi'nin derbide yapacakları çok kritik bir hale gelecektir. Ama şu da çok konuşuluyor. Icardi'nin artık hani bu sır değil. Geçen İbrahim Setan da anlattı. Etrafına 2 ay sonra yokuz. Yani devrede gidiyorum noktasına gelmiş ya da kamuoyu baskısını yaratmaya çalışıyor Icardi menajeri üzerinden. Icardi sorunu şurada çözülür. Şimdi Fenerbahçe maçı çok önemli. Osimhen'in olmayacağını düşünerek söylüyorum. Icardi'nin buradaki performansı Galatasaray'daki geleceğini doğrudan etkiler. Eğer oynar ve burada kötü performans sergiler ve Galatasaray kaybederse oklar tekrar Icardi'ye döner. Geçmiş önemlidir. İnsanların geçmişine tabii ki saygı gösterilecektir. Hürmet gösterilecektir. Ama geçmişte de yaşanmıyor. Geçmişte iyi yayıncıydın diye şimdi o noktada değilsen eğer ama ben geçmişte iyiydim diyerek anlatamazsın, izlenmiyorsundur çünkü. Ya da geçmişte iyi topçusundur, şimdi ayakların gitmiyordur, yapamıyorsundur. Geçmişe saygı vardır, hürmet vardır. O hürmet seni bir noktaya taşır ama bugün bu sorunları çözemiyorsan kusura bakma kardeşlerler.
Abi sana şöyle bir kontra yapacağım. Aslında Icardi oyuna girdikten sonra bir kafa vuruşu var. Direkten döndü biliyorsun.
Evet.
Bence hala eleştirildiği noktada santrafor olarak hala golcülüğü var. Golcülüğü eksilmiyor.
Hayır, Icardi zaten çok önemli bir golcü. Yani Fenerbahçe tamam var zaten de zaten şöyle bir adamdan bahsediyoruz.
Ve eleştirildiği noktada hala 7 golü var şu an ligde.
Yani oyun artık değişti ve bu oyunu anlatanlar bunu net bir şekilde anlatıyorlar. Oraya girmeyeceğim şimdi. Ama Icardi'nin temel özelliği şu. Icardi ceza alanında 3 tane topla buluşsun, 2 tanesini gol yapıyor zaten. Ve fakat oyun artık çok yüksek tempolu ve her yönüyle oyunun her yerinde olman gerektiği için Icardi'nin fiziksel zafiyeti onun en büyük problemi. Dolayısıyla burada Icardi konusunda Fenerbahçe maçında en büyük eksik ne Galatasaray'da ne görünüyor sence? Osimhen. O olmaması görünüyor ya. Osimhen'in boşluğunu dolduracak adam kim? Icardi. Icardi'ye topu getirirsen Icardi zaten bunu yapar.
Niye Icardi ile Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde oynamıyor? 11 başlamıyor. Çünkü o seviyede değil Galatasaray'ı. Hatta Icardi 70'lerde oyuna girdiğinde de millet aman Allah'ım şimdi ne olacak demeye başlıyor. Çünkü o gücüyle takıma o desteği veremiyor. Evet, gol çok değerli. Oyunun en önemli parçası ama gole gelene kadar da bir süreç var. Toplam olarak sen bu oyun oynuyorsun. Icardi ile ilgili konu zaten fiziksel. Yani iyi bir adam olsa zaten fiziksel olarak yeterliliği olan bir Icardi olsa Galatasaray bunları tartışmayacaktır. Zor zamanlarda Icardi sorun çözecek mi? Derbi bize bunu gösterecek.
Galatasaray'ı kapatarak Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun pazartesi sabahı yapmış olduğu basın toplantısına geçiş yapmak istiyorum.
Evet.
Abi ilk önce şöyle başlayacağım. Seyircilerimize hatırlatalım aynı zamanda. Basın toplantısının ardından hem Aydın Cingöz hem de Emre Zabunoğlu detaylıca bu basın toplantısını değerlendirdiler.
Birincisi İbrahim Hacı Osmanoğlu bu basın toplantısını niye yaptı? Diyor ki bu operasyona destek verin, sulandırmayın diyor. Doğru mu? Doğru. Ama bu operasyonun ayakta güçlü bir şekilde kalabilmesi için tereddütlerden uzak bir şekilde yürümesi gerekiyordu. Temel eleştiri şu oldu. Zorbay Küçük meselesi oldu ve sonrasında Zorbay Küçük'te yapılan hatta futbolcularda yapılmaya başlanınca kamuoyu nezdinde bu operasyon tartışılmaya başlandı. İyi güzel de sonuç ne gibi? Yani vicdanlarda kabul gören toptan bir operasyondan bahsetmiyoruz. Elbette Futbol Federasyonu da sorunları çözmek üzerine bir çalışma içerisinde. İktidar olanlar da bunu yapıyorlar. İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun bu basın toplantısındaki serzenişleri toplumsal kamuoyunun kaybedilmesiyle alakalı bence. Algının burada olması gerektiği, doğru bir süreç yürütüldüğünü topluma anlatmaya çalıştı. Çünkü bu konuda bir tartışma var ve toplumsal desteğin de ben o ilk günlerdeki gibi tam anlamıyla olduğunu düşünmüyorum. Hatta eleştiriler de gelmeye başladı. Ama daha çok bu basın toplantısını ben şöyle yorumluyorum. Öyle söyleyerek tamamlayalım. Bundan sonra yapılacak operasyonlarla ilgili sanırım çeşitli eleştiriler var. Siz ne yapıyorsunuz eleştirileri var. Belki bazı engellemeler de olabilir. Belki bazı baskılar da olabilir. O baskıları kırmak üzerine bakın biz buradayız, ben buradayım, bu işe devam edeceğim demek için bu basın toplantısını yaptığını düşünüyorum. Çünkü oradaki şifreyi de şuradan çözüyoruz. Dedi ki basın toplantısında Sayın Başkan, bana dedi söylüyorlar ya sen bunu yapıyorsun ama bak federasyon seçimlerinde başkanlığı kaybedersin. Yani kulüpler sana destek vermez. Sen şu anda kime operasyonu yapıyorsun? Kulüplere yapıyorsun, hakemlere yapıyorsun, oyunculara yapıyorsun. Hocalar, başkanlar, yöneticiler sırada. Buradan yola çıkarak özellikle o kendisinin söylediği sözden yola çıkarak bunu söylüyorum. Anladığım kadarıyla buradaki bazı eksiklikler, tartışmalar İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun canını sıkmış durumda. Bir de belli ki bazı baskılar geliyor. O baskılara karşı bir direnme biçimi olarak yorumluyorum ben bu basın toplantısını.
Bahis soruşturması kapsamında abi Sayın Dursun Özbek'in de açıklamaları var. Bir TV programında bir avukat o kadar güzel bir konuya temas etti ki 6 tane yasal bahis sitesi var. TFF'ye gelen bilgiler sadece 2 bahis sitesinden geldi diyor. Bu çok vahim bir durum. Burada savcının soruşturması esas. Bu gönderilen bilgilerde nasıl bilgi? Deformasyona uğramış mı? Manipüle edilmiş bilgi mi? Bu bilgiler kimden TFF'ye gitmiş? 6 bahis sitesinin sadece 2 tanesi bu bilgileri yollamışsa diğer bahis sitelerinde olan futbolcular nerede diye serzenişte bulunmuş Sayın Başkan.
Haklı aslında. Burada federasyon toplam bütün raporu alıp bu süreci yönetmeliydi. Yarın mesela diyelim ki diğer sitelerden de şeyler geldi, raporlar geldi. Tekrar sevkler yapacaksın. Acele ettiğini düşünüyorum ben federasyon. Dursun Özbek'in bu eleştirisi haklı. Doğru.
Peki yani bunu daha önce söyledim, tekrar söyleyeceğim. Dursun Özbek bunu niye yapıyor biliyor musun? Eren Elmalı meselesinden ötürü bunu yapıyor. Başkanın yaptığı şey bu. Bu çocuk kabul ediyor. Bu çocuk da benim nazarımda millet çünkü yani yüklenilecek bir durum değil. Yakıp yıkmayacağız. Tamam olmuş, disiplin cezasını çekecek, hayatına geri dönecek. Kamuoyunu biraz daha yönlendirmek için, başka noktaya çekmek için yapıyor. Çeşitli eleştiriler getiriyor. Haklıdır Sayın Dursun Özbek burada. İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun işte o basın toplantısı yapmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Ne diyor İbrahim Hacı Osmanoğlu? Hakemler önce herkes destek verdi. Futbolcular olunca millet hop ne yapıyorsun demeye başladı. Hedef aldığı İbrahim Hacı Osmanoğlu söylediği şey de zaten Dursun Özbek aynı zamanda. Burada federasyonun soruşturması ile ilgili eksikleri zaten konuştuk ve söylüyoruz da Dursun Özbek de çeşitli eleştiriler getiriyor. Bu bilgiler tamamı toplandıktan sonra soruşturmayla ilgili karar verilmiş olsaydı, PFDK sevkleri yapılmış olsaydı işte Ersin meselesi olmayacaktı. Tam olarak bu meselede bütün ihlaller ortadan kaldırılarak hareket edilseydi daha doğru olacaktı ve kimse ağzını açamayacaktı. Ama Dursun Özbek'e de şunu söylemek lazım. Şimdi bak, temel sorun şu: bana olunca kötü, başkasına olunca iyi. Dursun Özbek Zorbay Küçük'le ilgili Galatasaray'ın yaptığı açıklamayı bir izah etsin. Ne dedi Galatasaray Zorbay Küçük açıklanınca? Biz demiştik. Biz bu hakemin ne olduğunu anlatmıştık dedi. Bu adamın suçlu ve şaibeli olduğunu söylemiştik dedi. Ne oldu peki Zorbay Küçük? Aklandı mı? Galatasaray özür diledi mi? Dursun Özbek önce onu söylesin. Ya biz burada hata yaptık. Ondan sonra bu açıklamasını burada destekliyorum ya, söylüyorum ya, bu açıklamasını da her seferinde dile getirerek federasyonun yaptığı operasyonla ilgili Dursun Özbek'in yaptığı eleştirinin doğru bir eleştiri olduğunu her fırsatta dile getireceğim. Öyle yok. Kendi işine gelince kendi pencereden meseleye bak. İşine gelmeyince de soruşturmada kardeşim burada eksiklikler varmış de. Doğru. O zaman bekleseydiniz, biraz sabretseydiniz. Niye? Çünkü o gün koşullar sizin için uygundu. Ona göre hareket ettiniz. İşin özeti bu. Sulanma meselesi de buradan geliyor zaten. Herkes işine geldiği gibi hareket ediyor. Bu örneği vermemin sebebi şu. Bu meseleyi böyle ele alan, bakan Galatasaray'ın kendisi, ben değilim yani. Beşiktaş da böyle bakmadı. Baktı mı? Zorbay Küçük açıklanınca Fenerbahçe bir açıklama yaptı mı? Biz demiştik öyleydi, böyleydi. Resmi olarak bu açıklama yapıldı mı? Yapılmadı. Bunu Galatasaray yaptı. Ve ne diyor Galatasaray? Yakaladık suçluyu, bunu cezalandırın diyor. Boğun diyor bunu. Ne oldu? Aklandı. Sonra Dursun Özbek niye böyle oluyor? Siz niye böyle yaptınız? Tecrübesiz mi Galatasaray? Değil. Çünkü işin öyle geldi.
Eklemek istediğim bir şey yoksa programın sonuna geldik.
Ağzına sağlık.
Sky Spor'a abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki programlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.